TanTan TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmayalım. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarımla beraber çok güzel bir maç attık. Bu arada arkadaşlar videoda kullanmış olduğum silah eklentilerini sizlerle paylaşıyorum. Arzu ederseniz sizler de kullanabilirsiniz. Ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation 4'ten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Enemy dropping into the AO. Primary objective
Troops in contact. Move on my waypoint.
Bounty target has been marked.
Aldınız mı?
Ulan dibime girmiş ya.
You're fine.
Geliyor adam.
Your teammates in the gulag.
Troops in contact.
İçeri kaçın, içeri kaçın, adam geliyor. Bak şurada silah var.
LMG, go get it.
Teammate redeploying to the AO.
Move on my waypoint.
Evden mi yediniz? Kim düştü?
Murat abi.
Niye konuşmuyorsunuz abi?
Evden mi vurdu abi?
Nereye iniyor?
Evet abi, evet bak mavi işaret. Mavi. Arka köşeden çıkıyor galiba.
Effective shot.
Birini aldım. Bunlar kaç kişiydi burada?
Hı.
Enemy patrol.
Yeleğin var bro.
Siktim seni.
They're on me.
Birini daha düşürdüm. Diğeri nerede? Üçüncüleri.
Wipe oldu.
Tamam. Aa geliyorlar.
İki oldu.
Şuradalar.
Onlar almış
Onlar
Marking waypoint
herhalde.
aldı.
coordinates. Enemy patrol.
Biri orada. Diğerleri nerede bilmiyorum.
Taking hits.
Yeleği yok. Karşıdan sık biri.
Ozancan ne yapıyorsun buralarda ya?
Friendly UAV overhead.
Yerimi arıyorum. Yerimi kaybettim. Bulamıyorum.
Volki Volki geçiyor. Düştü o, onu bitirin.
Bitti biri.
Enemy patrol.
Kim var?
Başka arkamız uzakta şeyler var. Yüksek binanın oralar.
Ha, aşağıdalar.
Enemy patrol. I see what I can do. Recon marking waypoint coordinates.
UAV entering the AO.
Biri düştü. Şu içerideki düştü. Çadırdaki biri arkadaş onu kaldırıyor.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Bir kişi daha gidiyor.
Lan kim bomba atıyor?
Gas is moving in. New safe zone located.
Siz mi atıyorsunuz?
Enemy cluster strike incoming.
Ana.
Take cover.
Gel Murat abi.
Ben çıktım.
Öldüm Murat abi. Ay helal be. Eyvallah abi.
Barış adam vurdum adamlara.
Aha.
Neredeler abi?
Benim yanımda. Abi ikisini düşürdüm.
Soldier, win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
İkisi düşük, ikisi düşük.
Time to earn your freedom, soldier.
Birini bitirdim.
Yelek basıyorum.
Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment.
Aldınız mı? İniyorum oraya.
İn in.
Gel abi.
Çın abi üst kattaki.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Dikkat edin.
Alt kat. İki adam kapının dışında.
Sepete doğru araba geliyor.
Şunun arkasında beyler. Mavi işaretli yerde.
Enemy vehicle. Take it out.
İndi.
Çok sabit olmuyor bu arada.
Ben bu sepetin oradan iki kişiyi aldım kanka. Ulan bu.
Barış orada. Burada abi merdivenden.
Losing contact.
Merdivenden kim koşuyordu yukarı?
<clears throat> Ben koşmuyordum ki, ben buraya saklandım içeri. Ben dedim yukarıdalar diye.
Mor işaret ne?
Birini düşürdüm.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Belki de altında Barış. Bence altında Barış.
Gas is moving.
Sağında.
Barış abi geliyor.
Geri çık, geri çık adam var.
Get to the safe.
Balkona atlayın. Soldaki balkona atlayın Volkan.
Abi ya.
Back to the mission.
Biri baksın cama, bırakma.
Tutma tutma, bırak adamı, içeri al, içeri al. İçeri al.
Biri cama baksın, biri cama baksın. Biri cama baksın, girdiğim cama baksın.
Odaya gelin, odaya gelin.
Enemy dropping into the AO. Enemy precision airstrike. Take cover.
Beyler iç odalara gelin iç. Okey, Barış çıktı.
Çatıda varlar diye korkuyorum ya.
Sizi kaldıracağım da.
Bak çatıda varlar.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Volki gel, Volki gel. Kendi bombama düştüm. Kendi bombama düştüm. İçeriden gideriz Volki.
Aynen.
Losing ground.
Benim ya. Alandan ne değil.
Şu yukarıdan atlamasın da gelirken.
Ya onu göreceksiniz ama büyük ihtimal orada birini. Bu bak sizi acayip yere sıkıştırabilir yalnız ha.
Aynen sıkışacağız.
Maskem var da.
Şuradan çıkalım. Az siktir, buradan da çıkış yok.
Gas is moving in. New safe zone located.
Volki cama gitmemiz lazım.
Gas is moving.
Let's go. It's a long way to the safe zone.
Artık çok geç.
4 targets remaining. Good work.
Sol çapraz, evet oraya. Koş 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 koş. Sağ çapraz yap biraz. Sağ çapraz.
Volki bir tanesi burada bitir. Yeah!
Az daha düşüyordum.
Öyle.
İyi ki farklı yerden gittik biliyor musun? Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Keyif aldığımız oyunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Beni desteklemek isterseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.